Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu video içerisinde Türkiye'de ürünleriniz varsa ve yurt dışında satmak istiyorsanız mükemmel bir çözüm, mükemmel bir yöntem var. Videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Herkese selam arkadaşlar. Rusya'da ürünlerinizi Türkiye'de üretip sattığınızda neler fark edeceğinizi, satışlarınızın nasıl inanılmaz derece artacağını ve en önemlisi bizim elimizde olan bu unique özel ürünleri sizler kendiniz nasıl Rusya'da Ozon.ru aracılığıyla pazarladığınızda elinize geçecek fırsatları bu video içerisinde adım adım sizlere anlatacağım. Sizler de gösterdiğim taktikleri ve stratejileri uyguladığınız takdirde ticaretinizde inanılmaz derecede büyüme sağlayabilirsiniz. Her şeye başlamadan önce ufak bir özet geçmek istiyorum bu kısım çünkü çok önemli. Ben de kendim de 15 sene önce Rusya pazarına açıldığımda fiziksel olarak ayrıyeten orada bulunduğumda süreçler gerçekten biraz daha farklıydı. Çünkü benim Türkiye'de almış olduğum ürünleri hepsini truck ve diğer yollarla, lojistik yollarla Rusya ve diğer marketlere, Baltık ülkelerine götürdüğümde orada satmak biraz çok kolaydı, çok fırsatlıydı ama çok işin arka tarafında her şeyi manuel olarak yapmanız gerekiyordu. Ozon.ru aracılığıyla arkadaşlar artık ürünlerinizi Türkiye'de özellikle ürettiğiniz en değerli ve kaliteli ürünlerinizi Avrupa marketlerinde pazarlayabilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi sizin adınıza inanılmaz derecede kolay bir lojistik sistemi sağlayarak gerçekten işlemlerinizi çok hızlandırabilirsiniz. Bildiğiniz üzere ben bu kanalda sürekli olarak İngiltere'de de